Kuluçka makinesi kontrol cihazının klemens bağlantılarını ve çalışmasını inceleyeceğiz. Kuluçka makinesi kontrol cihazının klemens bağlantılarını yaparken sensörümüzden gelen 2 4 tane ucu sırasıyla klemenslere giriyoruz. 1 numaralı klemense kırmızı renkte kabloyu, 2 numaralı klemense siyah renkte kabloyu, 3 numaralı klemense sarı renkte kabloyu ve 4 numaralı klemense ise sensörümüzden gelen mavi renkli kabloyu girip sensör bağlantısını tamamlamış oluyoruz. Şebeke prizinden gelen iki tane kablomuz ise 5 ve 6 numaralı klemenslere giriyoruz. Gördüğünüz gibi bu şebekemizden gelen güç kablomuz. Bunu 5 ve 6 numaralı klemenslerimizi giriyoruz. 7 ve 8 numaralı klemenslerimiz ise makine içerisinde bulunan fandan gelen iki kablomuzu, direkt 7 ve 8 numaralı klemenslerimize giriyoruz. Gördüğünüz gibi 7 ve 8 numaralı klemenslerimizde çıkan kablomuz fanımıza gidiyor. 9 ve 10 numaralı klemenslerimizden çıkan iki ucu ise makine içerisinde bulunan ısıtıcıya gönderiyoruz. Biz de videoyu göstermek amacıyla battaniye telini kullandık ısıtıcı olarak. Ve bunun ısıtıcıdan gelen iki ucu direkt ilgili klemenslere, yani 9 ve 10 numaralı klemenslere direkt giriyoruz. Arada SSR röle veya başka bir bağlantı yapmamıza gerek yoktur. Sadece cihazdan gelen, yani ısıtıcıdan gelen iki ucu direkt klemenslere girmemiz yeterli oluyor. 11 ve 12 numaralı klemensler nem cihazından gelen iki ucu direkt olarak girmemiz gerekiyor. Bu nem cihazı nem nozülü, nem cihazı olabilir. Bununla beraber küçük bir su pompası yardımıyla da makinenin içerisine su vermek suretiyle de nem kontrolü kararlı bir şekilde sağlanabilir. Su pompası kullanılacaksa eğer menüden PID nem kontrolünün açılmasını tavsiye ederiz. PID nem kontrolü açılırsa eğer kararlı bir şekilde nem kontrolü sağlamaktadır. Eğer nem nozülü veya nem hücresi kullanacaksanız PID nem kontrolünü kapatmalısınız. 13 ve 14 numaralı klemensleri ise makinenin içerisini aydınlatmakta kullanılacak lambadan gelen iki ucu direkt olarak bağlıyoruz. Burada lambamızı görüyorsunuz. Lambamızdan gelen iki ucumuz direkt olarak araya herhangi bir ek bir şey yapılmadan, anahtar vesaire bağlanmadan direkt kontrol cihazımıza girmektedir. 15 ve 16 numaralı klemenslerimizden çıkan iki ucu ise direkt alternatif akımla çalışan çevirme motoruna, çevirme viyoline bağlıyoruz şu şekilde. Bundan çıkan iki ucu direkt olarak 15 ve 16 numaralı klemenslere girmemiz yeterli oluyor. Klemens bağlantılarımızı bu şekilde tamamladık. Şimdi cihazımıza enerji verip çalışmasına bakalım. Cihazın fişini takıyoruz. Ve çalıştırma anahtarı arkadadır. Ve çalıştırma anahtarına basıp cihazı çalıştırıyoruz. Bu cihaz bugün biraz sonra Antalya'ya Kadir kardeşimize gidecek. Ve cihazımız çalıştı. Cihaz enerjilenir enerjilenmez fanımızı çalıştırıyor makinenin içerisindeki. Evet, sıcaklığı PID yöntemiyle sağlamaktadır. PID kontrol ile sıcaklık sağlamaktadır. Sensörümüzü ısıtıcımızın üzerine koyalım. Sıcaklık değişimini de gözlemleyelim. Cihazımızın menüsüne öncelikle bir ana ekranda gençler, bu tuşumuz yukarı tuşudur ve ana ekrandayken menüye girmemizi sağlar. Bu tuş aşağı tuştur. Ana ekrandayken yine menüye girmemizi sağlar. Şu tuş ana ekranda basıldığı zaman, şu tuşa ana ekranda basıldığı zaman raf çevirme fonksiyonunu yerine getirir. Şu anda bastık. Ve gördüğünüz gibi kuluçka makinesinin rafları dönüyorlar. Ana ekranda basıldığı zaman raf çevirme fonksiyonu sağlamaktadır. Çıkış tuşuna bastığımız ise cihazın bir saniye basmamız gerekiyor ana ekranda. Açık ise alarmı kapatır, kapalı ise açar. Şu anda alarmı açtık ve sıcaklık setlerin çok altında olduğu için sesli olarak alarm veriyor. Alarmı şimdilik kapatacağım. Alarmımız kapalı. Cihazın arkasında bulunan diğer anahtarda ise makine içerisindeki lambayı açıp kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu anahtar yardımıyla da makine iç aydınlatmasında kullanılan lambayı açıp kapatabiliyoruz. Cihazın menüsüne Yukarı veya aşağı tuşuyla giriş yapıyoruz. Bir saniye basılı tuttuğumuz zaman cihazın menüsüne giriş yapıyor. Sıcaklık ayarına gelip giriş tuşuna bastığımız zaman ilk açılan menüde set edeceğimiz sıcaklığı ayarlıyoruz. Biz bunu 37.8'e ayarlı bir şekilde gönderiyoruz size. Herhangi bir ayar yapmanıza gerek kalmıyor. Geri gelip kalibrasyon menüsüne girip sıcaklık sensörünü kalibre edebiliyoruz. PID aç kapa yöntemiyle ise PID sıcaklık kontrolünü açıp kapatabiliyoruz. Şu anda PID kontrolü açık. İstersek on-off'ta çalıştırabiliyoruz. Bunu kapalı yaptığımız zaman ise cihaz on-off sıcaklık kontrolü sağlıyor. Ve diğer menü ise sıcaklık kapalı kalma süresi. PID fonksiyonu aktifken cihazımız 10 saniye bekliyor ve ihtiyacı kadar, PID'nin hesapladığı değer kadar cihazı ısıtıyor. Eğer çok küçük güçte bir ısıtıcı kullanırsak bu sıcaklık kapalı kalma süresini azaltmamız daha hızlı set ettiğimiz değere gelmesini sağlayacaktır. Örneğin 100 wattlık bir ısıtıcı kullandık ve 200'lük bir makinemiz var ve PID fonksiyonumuz da açık. PID'nin hesapladığı değer kadar ısıtıcı çalıştıracaktır ve 10 saniye sıcaklık ısıtıcıyı kapatacaktır. Bu 10 saniye kapalı kalması makine ısıtmasını yavaşlatacağından bunu biraz daha buradan menüden düşürebiliriz. Şu anda bu Kadir kardeşimiz için ayarladığımız 11 dakikaymış. 10 saniyeymiş. Saniyedir bu. Cihaz PID'de belirlediği değer kadar ısıtıcıyı çalıştıracak ve 10 saniye ısıtıcıyı kapalı bekletecektir. Sıcaklık kontrol menüsünden çıkıyoruz. Bir alt menü olan nem ayar menüsüne giriş yaptığımız zaman nem set değerini ayarlıyoruz. Burada nem set değerimiz 53, %53'e ayarlı. Buradan PID nem kontrolünü açıp kapatabiliyoruz. Nem nozülü veya nem cihazı kullanacaksak eğer bunu kapalı yapmalıyız. Eğer su pompası kullanacaksak nem PID kontrolünü açık yapmamızı tavsiye ederiz. Buradan da nem sensörünün kalibrasyonunu yapabiliyoruz. Bu menüden de çıktığımız zaman bir alt menüde çevirme kontrolü Bu şu anlama geliyor. Çevirme bekleme süresi bu rafların 45 dakika boyunca çevrilmeden bekleyeceği anlamına geliyor. 45 dakika boyunca bu şekilde bekleyecekler. 45 dakikanın sonunda bir diğer menüde ayarladığımız süre kadar, yani çevirme süresi kadar rafları çevirecekler. Yani 15 saniye rafları çevirecek. Bunu göstermek amacıyla çevirme bekleme süresini 1 dakika yapalım. 1 dakika sonra 15 saniye rafları çevirecektir. 1 dakika sonra makine rafları kendisi 15 saniye süreyle çevirecektir. Alarm fonksiyonunda ise, alarm menüsünde ise sıcaklık alarmı, yani sıcaklık farkı kaç derece olursa alarm vereceğini yazıyor. Burada sıcaklık farkı eğer 1 derece olursa cihazımız sesli olarak alarm verecek. Burada nem alarmı, gördüğünüz gibi bir dakika süremiz doldu ve raflarımızı kendisi otomatik olarak 15 saniye süreyle çevirip duracak. Ve durdu. Nem alarmında ise cihazın ölçtüğü nem farkı kaç olursa o zaman dakikada bir alarm veriyor. Örnek veriyorum, 53 ayarladık. Eğer ölçtüğü nem 43 ise dakikada bir sesli olarak uyaracak. Bu ilk çalıştığında bekleme süresidir. Yani cihazı ilk enerji verdiğimiz zaman 30 dakika boyunca alarm çalmayacak. Çünkü cihazın ısınmasını ve nemini ayarlamasını bekleyecek. Ve 30 dakika sonra alarm fonksiyonu aktif hale gelecektir. Cihazımızın kurulumu ve kullanımı bu şekildedir. Raflarımız tekrar dönüyorlar. Kurulum ve kullanım açısından çok hızlıdır. Sıcaklık ve nem kontrolünü ise çok kararlı bir şekilde sağlamaktadır. Şu anda bu cihazın bağlı olduğu bir kuluçka makinesi var yanımızda şu anda çalışır durumda olan. Ona bakalım.
Bu kuluçka makinesi 63 yumurtalık bir kuluçka makinesi. Deminki kullandığımız fandan ve ısıtıcıdan oluşuyor. Ve aynı çevirme rafı bulunmakta. Sıcaklık değerine baktığımız zaman 37.8 ayarlı ve 37.8'de bu sabit bir şekilde kalır. PID kontrol yöntemi çok kararlıdır. Bu 37.8'i çok çok nadir değişir. Genelde 37.8'de tam olarak kalır. Nemi ise %53'e ayarlıydı ve nemi de %53'te sabit bir şekilde kalır. Burada nem kontrolünü bir su pompası yardımıyla sağlıyoruz. Cihaz hesaplıyor. İhtiyacı kadar nemi şu küçük su pompası yardımıyla makinenin içerisine ihtiyacı kadar su vererek nemi sabit bir şekilde tutuyor. Mesela cihazın kapağını açalım şimdi. Kuluçka makinesinin kapağını açalım ve nemde ve sıcaklıktaki değişimi tekrar bir gözleyelim. Şu anda kapağı açtık. Gördüğünüz gibi sıcaklık ve nem değerleri çok hızlı bir şekilde düşüyor. Kapağını kapattığımız zaman en kısa sürede set ettiğimiz değere tekrar kontrol cihazı makineyi getirecektir. Sıcaklık ve nem kontrolünde en kararlı cihaz bu kontrol cihazı.